Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Türkiye'nin en çok ziyaret edilen uzun metrajlı ve seri sitelerinden bir tanesinin uygulamasına bakacağız arkadaşlar. Uygulamayı bana gönderen kardeşim Ömercan sağ olsun bir mail atmış. Merhabalar, ben Ömercan ve ben sizi uzun zamandır takip ediyorum YouTube'dan ve benim sizle paylaşmam gereken bir uygulama var ama bana ait değil ama herkese yararlı olacağına eminim diyor. Öncelikle bu uygulama hem P C hem de Android'de var. Özellikle P C kullanıcıların hoşuna gidecek tabii ki ama P C sürümünde ufak tefek sorunlar var. Birazdan bahsedeceğim. Hangisini tanıtırsınız bilemem ama ikisinin linklerini atıyorum. Ömercan sağ olsun ikisi için de ayrı ayrı indirme linkleri göndermiş. Şu an uygulamayı Drive'da bulabilirsiniz. Drive'daki klasörün adı d nokta pal arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz şu an. Çünkü videonun içinde indirme işlemi yapmayacağız. İndirme ile alakalı kanalda zaten pek çok video var. Şu an ekranda görmüş olduğunuz videolarda farklı farklı yöntemlerle Drive'a nasıl ulaşacağınızı daha önce ben anlattım. Özellikle ikinci nesil Mi Box sahipleri tabii ki bu videolardan yararlanamayacaklar. Çünkü buradaki yöntemler Google tarafından yeni sürüm Android cihazlarda engellendi. Ama tüm cihaz sahipleri istisnasız bir şekilde şu an ekranda görmüş olduğunuz videodaki yöntemle rahat bir şekilde Drive'a giderek uygulama indirebilirler. Dediğim gibi Drive'a gittiğiniz zaman gideceğiniz klasör d nokta pal diye geçiyor. Zaten hangi site olduğunu da anladınız. Türkiye'nin en popüler sitelerinden bir tanesi. Sevgili Ömercan'a hepiniz adına tekrar teşekkür ediyorum. Tabii ki hepiniz adına teşekkür ediyorum. Bizimle paylaştığı bu güzel uygulama umarım ki sizler tarafından da beğenilecektir. Box tarafında kumanda desteği yok. Fare ya da şöyle benim kullandığım gibi touchpad'li mini bir klavye ya da touchpad'li büyük bir klavye de kullanabilirsiniz. Ama mutlaka bir işaretleme aygıtına ihtiyacınız var. Kumandayla bu uygulamayı yönetemiyorsunuz. P C tarafında zaten klavye fare herkeste mevcut olduğu için öyle bir arayışımız yok biliyorsunuz. Ayrıca mobil cihazlarda gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Bu arada ben uygulamanın hem Android hem de P C sürümlerini Kaspersky'nin en güncel sürümüyle bilgisayarda taradım. Herhangi bir sorun bulamadı ama hep söylediğim gibi kendinizden başka güvenmeniz gereken kimse yok. Kendi güvendiğiniz bir antivirüs tarayıcısıyla siz de taramalısınız. Özellikle mobil cihazlara bu tip uygulama kuruyorsanız market dışına ne kurarsanız kurun mutlaka detaylı bir taramadan geçirmek zorundasınız. Şu an Mi Box'tayım. Kumanda tuşları ekranı yukarı aşağı kaydırabiliyorsunuz ama herhangi bir şekilde bir içeriğin üstüne gelip üzerine tıklayamıyorsunuz. Daha doğrusu nerede olduğunuzu anlayamıyorsunuz. Bir de Mi Box'ta çözünürlükten dolayı sanırım ekranda her şey çok büyük büyük gözüküyor ama en nihayetinde kullanımda bir sorun yok. En üstte son eklenen seriler ve yanında hepsini gör. Son eklenen bölümler var. Biraz aşağı kaydığınız zaman son eklenen uzun metrajlar var. Kategoriler bu kadar, gayet yeterli zaten, daha da fazla olmasına gerek yok. Hepsinin sağ tarafında hepsini gör diyerek o kategorinin içine girebiliyorsunuz. Dediğim gibi burada görseller bayağı büyük, afişler bayağı büyük. Mesela şu an bir ekranda sadece dört tane içerik var. Daha fazla dediğiniz zaman Aşağı doğru uzanıyor. Ben burada bayağı bir denemeler yaptım. Herhangi bir içeriğin üstüne tıkladığınız zaman güzel bir info ekranı geliyor. Burada da her şey biraz büyük. Aslında box sürüm çıkarsalar, bunları birazcık ufaltsalar tadından yenmeyecek dereceye gelecektir. En üstte bir görsel var. Onun üstünde içeriğin adı, puanı, yılı, hemen altında türü, kısa bir özet. Şu an baktığım içerikte özet İngilizce arkadaşlar. Daha fazla göstererek özetin tamamını görebiliyorsunuz. Hemen altında da altyazı ya da dublaj varsa ayrı ayrı üstüne tıklanabiliyor. Tıkladığınız zaman bir sonraki ekrana tekrar play'e basmanız lazım. Tabii ki bir seri sitesinin birebir kopyası olduğu için video önü reklamlar var. Ama reklamlar sizi çok fazla bekletmiyor. Hemen geçebiliyorsunuz. Bu arada player'ı tam ekran yapmanız gerekiyor. Direkt tam ekran başlamıyor. Tam ekran yaptıktan sonra donma takılma olmadan seyredebiliyorsunuz. Ayrıca player de gayet güzel arkadaşlar. Şöyle ayarlarına girdiğiniz zaman eğer varsa dublaj altyazı seçimini player'ın üstünden direkt yapabiliyorsunuz. Bu gayet güzel olmuş. Dublaj seçtiğiniz zaman altyazı yok oluyor. Altyazı seçtiğiniz zaman orijinal dile geri dönüyor ve aşağıda altyazı gözükmeye başlıyor. Ve tabii ki hız ayarı da yapmışlar. Geri ileri on beş saniye butonları da yine yerini almış. Ana sayfaya kadar geldiğimde bir tane seriye de tıklamak istiyorum. Şöyle bir tane seriye tıkladım. Yine bir özet ekranı var. Onun altında sezon ve bölüm seçtiğimiz yerler var. Bir tane bölümün üstüne tıkladığım zaman tekrar play'e bastım. Bakın tekrar reklam çıktı. Reklamı geç diyebiliyorum hemen. Bir reklam daha geliyor. Onu da geç dedim. Player ekranı geldi. Play'e bastım. Hızlı bir şekilde oynamaya başladı. Seri içerikleri tükettiğiniz zaman da bölüm seçebileceğiniz player'da ekstra bir buton çıkıyor. Bu da tabii ki gayet mantıklı olmuş. Uygulamanın Android sürümünü Box cihazınıza kurduğunuz zaman boyut dışında ve kumanda desteği dışında bir problem yok ki kumanda desteği benim için de problem değil açıkçası. Çünkü zaten ben çoğu uygulamayı fareyle kullanmayı seviyorum. Şöyle hemen P C sürümüne de bakmak istiyorum. Yine kendinizi mutlaka taraması gerektiğini söyleyerek P C sürümünü de ben taradım açıkçası ve onda da Kaspersky herhangi bir sorun bulmadı. P C sürümünün sağında solunda tabii ki kocaman reklamlar var. Tamamen web sitesinin birebir aynısı. Yani bilgisayardan o web sitesini açmış gibisiniz. Hatta şöyle tarayıcıdan girdiğim zaman eğer reklam engelleyici varsa o sağdaki soldaki reklamları da görmüyorsunuz. Yani tarayıcı üzerinden gitmek birazcık daha mantıklı gibi geliyor. Ama biliyorsunuz web adresi sürekli değişiyor. O yüzden uygulama üzerinden gitmek birazcık daha mantıklı olabilir. Denersiniz tabii ki. Çünkü sonuçta tarayıcı üzerinden de rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Burada da herhangi bir içeriğin üstüne tıkladığım zaman benzer alanlar geliyor. Bölüme tıkladım. Play dedim. Play dediğim anda burada farklı bir reklam geldi. Reklamı geç dedim. Bir reklam daha geldi. Reklamı geç dedim. Play butonu geldi. Oynamaya başladı arkadaşlar. Yine kullanılan player Android sürümle birebir aynı. Sadece şeyi merak ediyorum. Bunu kapatayım. Aynı içeriği tarayıcı üzerinde, reklam engelleyici tarayıcı üzerinden gittiğim zaman yine aynı bölüme tıkladım. Play'e bastığım zaman hiç reklam karşıma çıkmıyor. İşte reklam engelleyici bir tarayıcı kullanırsanız buradaki reklamları atlamak çok çok basit oluyor. Bu açılardan baktığınız zaman belki de P C sürümünü kullanmak çok mantıklı değil.
Direkt tarayıcı üzerinden gitmek daha mantıklı olabilir. Çok uzun bir video olmadı çünkü çok fazla detaya giremiyorum biliyorsunuz. İndirme konusuyla alakalı videonun başına gösterdiğim linklerdeki videoları izlerseniz zaten bir kere yaptığınız zaman sonrasında bir daha o tip video izlemenize gerek kalmayacak. Siz de rahat bir şekilde cihazlarınıza kurabilirsiniz. Ben uygulamayı beğendim. Yani çok fazla içerik var. Aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Çalışma oranı herhalde yüzde yüzdür. Çünkü bu tarz siteler çok daha ciddi bir şekilde çalıştıkları için pek çok uygulamaya göre daha başarılı sonuçlar alabiliyorsunuz. Ancak işte dezavantajları reklam çıkıyor. Ama bu site özellikle reklam konusu çok fazla abartmamış. Bir saniyede reklamı geçebiliyorsunuz. Elinizde fare varsa hiç problem olmuyor. O yüzden ben açıkçası uygulamayı beğendim. İçerikler çok güncel, görüntü kalitesi çok iyi, player de gayet güzel. Mutlaka evdeki diğer cihazları da kurmayı düşünüyorum diyerek yavaş yavaş her zaman söylediğim şeyleri söyleyerek videoyu kapatmak istiyorum. Kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi ve katıl yapmayı lütfen unutmayın. Siz de Ömercan gibi beğendiğiniz uygulama şu an ekranda görmüş olduğunuz mail adresi üzerinden bana iletirseniz o uygulamanın videolarını çekiyoruz ve daha fazla kullanıcı ulaşma konusunda onlara destek olmaya çalışıyoruz. Ve önemlisi kendi uygulamanızı geliştiriyorsanız kapım sonuna kadar açık, hiçbir karşılık beklemiyorum. Uygulamanızın videosunu çekiyorum. Yine binlerce daha fazla kullanıcıya ulaşabiliyorsunuz. Pazartesi günleri soru cevap günümüz. Soru cevap videolarında yayınlanmasını istediğiniz sorularınız ya da söylemek istedikleriniz varsa şu an ekrandaki mail adresine iletirseniz sorularınızı yayınlıyor ve videoda cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.